Caillou bugün ne yaptı? Bugünkü hikayenin adı Caillou kurabiye yapıyor. Her şey Caillou üç yaşındayken başladı.
La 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 la.
Caillou, sessizce oynasan iyi olacak.
Ha?
Rosie biraz uyumaya çalışıyor. Şşt. Caillou.
Ama ben oynamak istiyorum.
Hala oynayabilirsin. Sadece biraz sessiz ol.
Caillou sessizce oynamanın gürültülü oynamak kadar eğlenceli olmadığını düşünüyordu.
Caillou. Senden sessizce oynamanı istedim.
Kurabiye, kurabiye istiyorum. Ben açım.
O yüzden Caillou mutfağa gitti.
Aa, aa. Bal.
Caillou ballı kurabiye yapmaya karar verdi. O yüzden Caillou'nun çalışması gerekiyordu. Bir sürü ballı kurabiye, iri olanlar, düz olanlar, ince olanlar, yuvarlak olanlar.
Caillou, ne yapıyorsun sen?
<laughs> Kurabiye yapıyorum anne.
Şu yaptığın karmaşıklığa bak. Temizliğe yardım etmek ister misin?
Evet anne, sen ve ben.
Mutfağın temiz ve düzenli olduğundan emin olmalıyız. Şimdi bu pisliği nereye koyabilirim?
Buldum. <laughs>
<laughs> İşte böyle en sevdiğim yardımcım. Caillou.
Caillou çok gururluydu. Annesinin kurabiye yapmasına yardım ediyordu.
Anne, ortalığı dağıttın.
<laughs> Haklısın. Anne de ortalığı dağıtıyor.
<laughs> Baba baba, kurabiyeleri dene, kurabiyeleri dene.
Hmm, hmm. Bu kurabiyeleri.